Arkadaşlar, üçüncü öğrenme birimimiz olan port kontrolü biriminin Ethernet port kontrolü konusundayız. U S C O sıfır iki Web Server gömülü sistem ile step motor çalıştırma uygulamalarını göreceğiz. Browser'ımıza geçiyoruz. Gömülü sistemimize bağlandık. Komutumuz şu. Komut gönder. Nereye? Step'e. Step komutunu gönder. Arkadaşlar, burada özet bilgimizi hatırlayın. Step motorun üç adedi vardı. Birinci step motor, ikinci, üçüncü. Yani X ekseni, Y ekseni, Z ekseni. Step komutu her birini ayrı ayrı çalıştırır. Yani step sıfır sıfır dediğimizde şu üç bilgiye, pine bilgi gider. sıfır bir dediğimizde şu üç pine bilgi gider. sıfır iki dediğimizde şu üç pine bilgi gider. Direction, clock ve enable. Evet. Şimdi görelim. Bölü komut gir. Mevcut komutları silelim. Step alt tire sıfır sıfır on beş değil. E, ikincisi bir. Sağa mı dönsün, sola mı dönsün? beş hız bilgisi sıfır ile beş yüz arası, yüz arası ve adım bilgisi beş yüz ile on milyon arası üç bin kısa bir bilgi gönderelim ve aktif edelim. Yani enable pinle bilgi gitsin. Enter dediğimizde e, mevcut step motorlar ve sürücüler bağlı ise çalışır. Kitabımızın ilgili sayfasında bunu görelim. sıfır sağa dön, sola dön, sıfır ile yüz arası motor hızı, üç bin beş yüz ile on milyon arasında bir sayı, bir ise motoru çalıştırma ve durdurma. Bu komutu parslanmış hali, ayrıştırılmış halini bu ekranda da gördük ve gömülü sistemimizin ana sayfasında da zaten bu sayfamız vardı. Bir daha görelim ana sayfamızı. Evet. İşte burası. Step komutunun kullanımını gösteren bir resim.